Eğer abone olup attıysanız videoya geçelim.
Kamera başladı mı? Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Ama bu hayatta kalmaca olacak. İlk defa hayatta kalmaca oynayacağım. İnşallah reklam gelmez. Böyle iş mi olacaktı ya? Yok, hayatta kalmacaydı. İlk defa oynadığım için çok kolay olsun. Hayatta kalma. Arkadaşlar bazen telefon bozulup aa hayatta kalmalı. Kalma. Hayatta kalma tamam olmuş. Ve oluşturuyorum. Bismillah. Bu arada reklam çıkması çok çok var. Bu açık oynayayım. Çünkü her an reklam gelebilir. Ve düz ekran olabilir. Zaten ben o replay mi neye girdiysem onda sinirim bozuldu. Düz olduğu için. Neyse ilk önce açık. Bu tür ağaçlar da neymiş? Reklam çıktı. İlk defa hayatta kalacağım için o sağ üsttekiler yemek mi? Yoksa buğday mı? Ne o üstteki? Çok garip gözüküyor. Kesin ettir. Yapamamışlar. Ya benim çal... Yine ne oldu? Tamam. Normal ağaç bulayım. Bunlardan çalışma masası yapamam ki. Dur bir dakika. Ya of, ne oldu az önce? Videoyu başlatamadım.
Neyse. Şurada bir inek var. Ne kız. Bu ne be? Neyse. Aha, normal ağaçlar. Daha yeni görüyorum. Bunlardan bir dört tane bulup çalışma masası yapacağım. Ondan sonra da balta. Oyuna devam et. Hı. Ya bu ne? Of ya. Çok gıcık oldum. İki dakika, iki dakika bir Minecraft oynayalım dedim. Ya kafayı yiyeceğim kafayı. Of. Bir tane yeter. Tamam. Şimdi buna bastım. Çubuk yapacağım. Dört çubuk yeter. Ne oluyor? Mobizen nerede? Yeter. Yeter ya, yeter. Of. Oyunu biliyor muyum da oynuyorum ya. Bilmiyorum ki.
Yeter. Of ya, keşke internetsiz olsaydı. Aman ver şunları da. Şunu da ver. Gidiyorum ben. Şunu da alayım. Ulan her saniye reklam mı olur? Gidiyorum ben buradan. Sesi kapatmam lazım. Evet. E, videoyu durdurdum. Hı? Lan? En başa mı döndük? Neyse. Ben devam edeyim. Bu beni alakadar etmiyor ki. Aha. Ya. Of ya. Ben de sandım ki böyle altın olan yerlere rastladım. Ama aslında rastlayabilirim. Orada şeyler var sanki. Yok. İşte yok. Ben bir ben bir çukur bulana kadar sizin sizi durdurayım videoyu. Niye dur? Yine mi oldu? Evet arkadaşlar. Buldum. Bir şey gözükmüyor. Ben bir oyunun ışığına yükseldim. Oh, çok güzel. Her yer gözüküyor. Şu anda bana göre. Bura mı dışarısı? Burası geldiğimiz yer. Gittiğim, gideceğimiz yere gidelim. Belki bir şeyler buluruz. Kazmak zorunda kalacaksın. Tamam, kazarım. Ben görebiliyorum da siz görüyor musunuz bilmiyorum. De sanki bir sıkıntı vardı. Sanki bir sıkıntı.
Bu ses sizde de geçerliydi. Bunu da ben fark etmiştim. Ben bir tahtadan bir kılıç yapayım. Bir de tahtadan kazma. Başka bir şey de almayayım. İki dakikada bir reklam geliyor. Of. Ha. Of, yine mi reklam? Hmm. Kazmayı alayım. Biraz daha çok. Bir dakika. Neyse şimdi devam edelim. İnşallah oyunu bitirebilirim. Oyun nasıl oynanır gerçi bilmiyorum ama inşallah bitiririz. Buradan fırın mı yapsam kılıç mı? Hadi ya. Hangisini? Fırın yapsam daha mantıklı. Ocakmış. Bu ocaktan da... Aa, sahile gitmeliyim. İyi. Altı taş hepsinden iyidir. Neyse benim işim sahile gitmek. İşte bu. Elimde kılıç tutsam. Eğilince ben geçemiyor muyum buralardan? Bir bakayım. Yok, geçemiyorum. Ne kadar da az eğiliyormuş.
Ev yapmak için bunları toplayayım. Yine reklam. Aslında fazla da büyük ev yapmayacağım. <gasps> Kömürüm yok. Nasıl kömür yapılıyordu? Bu hava ne? İlk defa görüyorum. İçeri kum. Hı? Doğru ya. Ben niye bunları kullanmayacağım ki? Ben bunu niye akıl etmedim ya? Neyse camlarımız olsun da. Dokuz tane cam mı? Yok, üç tane cam. Ben sizi hemen bekletmeyeyim. Of, yine yine. Aman korktum ya. Evi ormanın içine yapayım. Benim yatağa ihtiyacım var aslında. Bunun için birazcık hava çıkayım. He, koyun. Kılıç niye almadım ben elime ya? Daha mantıklı. Neyse. Şu andan itibaren kılıçla keseyim. Kaçamazsınız benden. Elbet bir yerdesiniz.
Aha. Ama inek işe yaramaz ki. Bir de ben niye ocakta yemek pişirmedim? Ocakta birazcık yemek pişireyim. Bu et girsin. Yanında hmm. Bu et daha iyi olur. Yok olmuyor. O zaman illa bu. Biftek olacak. Pişmiş biftek. Güzel. Çok güzel. Bir tane de bundan. Pişmiş koyun eti. Güzel, lezzetli olur. Ulan yemekler geldi aklıma. Yesem mi ki? Yok, canım var hala. Yeni bir maden. Devam edelim de alttaki o yeşil şey neden daha gerçekçi oldu? Daha iyi. Yemekte tavuk da var. <gasps> Ocağı almadım. Ocak nerede? Ocağı aldım mı ki ben? Büyük ihtimalle almadım. Ocağım nerede? Ocak ocak. Aa orada. Oh be, korktum ocağı almadım diye. Yeni güzel bir böyle çizgili bir maden bulsam işim bayağı kolaylaşır. Ama savaşmam da gerek olacak. Ve ben de burada sıkıştım. Kim demiş sıkışmışım diye.
Aa, çok güzel. Yeni eşyalar da yapabilirim. Aa, P U B G sandım ya. Bıraktım, otomatik olarak gidecek sandım. Sanki speedrun yapıyorum. Bence oyuna şeyin e, ha çalışma masam yok mu benim? Niye benim eşyalarım? Şimdi benim çalışma masasına ihtiyacım var. Ama benim zaten yok mu? Ya durdurmuyor. Oyunu suyun üstünde bitirelim diye istiyorum. Hadi bir gemi yapamaz mıyım? Gemi yapabiliyor muyum? Bu ne? Neyse. Ocak da yapamam. Neyse. O zaman ben de bir şey yapmam. Evet. Oyuna devam ediyorum. Ve video burada bitiyor.